İddianamenin kendisi suçsuz olduğumu ortaya koyuyor. Ben Silivri'ye girerken hüküm sizin, adalet Allah'ın dedim. Ancak bu zindandan inançla, azimle Türk milletinin dualarıyla çıkacağımı da biliyorum. Fiziksel şartlardan da bahsetmemi isterseniz arkamda bir avlu var. Ortasında rögar. Gece ağır bir lağım kokusu ortalığı kaplıyor. Rögarın üzerine içine gazete doldurduğum büyük bir çöp poşeti koydum ama fayda etmedi. Adalet Bakanı burada iki gece geçirse ertesi gün yaptığımız şey doğru değil der. Bundan eminim. Peki terör ve organize suç örgütü üyeleri için tasarlanmış bu cezaevinde eski bir parlamenter, bir genel başkan, bir büyükşehir belediye başkanının ne işi var? Üzerimize atılan suçlar burada olmamızı gerekiyor mu? Hayır. Siyasileri düşüncelerinden ötürü hapse mi atacaksınız? Yapmayın. Atadığı suç ile cezaevi kuralları uyumlu olmalı. Ama her şeyden önce bütün tutuklu hükümlüler için insani şartlar sağlanmalı. Bunları lütfen kişisel bir şikayet olarak almayın. Bu ifadelerim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk devleti olması gerektiği ve insan olma onuruna saygı duyulması ile ilgili taleplerdir. Terör ve suç örgütü üyelerine uygulanan güvenlik kuralları neden bana, neden Sayın İmamoğlu'na ve ekibine uygulanıyor? Neden diye sordum ama eğer kurallar uygulanıyorsa burada zaten olmamamız lazım.
Ama orada e, daha uzun kalacağınızı düşünüyor musunuz? Böyle bir korkunuz var mı?
Rehin alındığımı bütün Türkiye biliyor. Silivri cezaevine ben suçlu olduğum için girmedim. Ve suçsuz olduğum, suçsuzluğum ispatlanacağı için de çıkmış olmayacağım. Türkiye adına, hepimiz adına çok trajik bir durum. Hukuk adına çok trajik bir durum. Esasen iddianameye karşı yapacağım savunma değil, iddianamenin kendisi suçsuz olduğumu ortaya koyuyor. Ben Silivri'ye girerken hüküm sizin, adalet Allah'ın dedim. Hem benim hem de Sayın İmamoğlu ve ekibinin davaları siyasi davalardır. Siyasi davalar derken bizleri siyasetten uzak tutmak için oluşturulmuş dosyalardır demek istiyorum. Elbette avukatlarımız gereken bütün savunmaları yapacaklar. Ancak bu zindandan inançla, azimle Türk milletinin dualarıyla çıkacağımı da biliyorum.